Herkese merhabalar, hayırlı günler. <laughs> Diyeceksiniz bu kız hiç anasından ayrılmıyor mu? <laughs> Evet, ayrılmıyorum. Annemden ayrılmıyorum. İşim olmadığı zaman annemle görüşüyorum, buluşuyoruz, arıyorum. Sonra işimiz varsa işimizi hallediyoruz. Ayrıca banka sonucumuz çıktı hayırlısıyla. Güzel sonuçlandı bizler için. Hayırlısı olsun. Şimdi biz şu an Gazi Caddesi'ndeyiz. Şu an nereye gideceğimizi düşünüyoruz. Acaba nereye gitsek diyoruz. Bir bakalım, bir karar verelim bakalım nereye gideceğimize. Annemle geldik orta kahveye. Şimdi müzik de var, çok çekemiyorum. Aynen müzik var. Hemen ani ani konuşacağım. Müzik olmasaydı çok rahat olacaktı. Annemin şu güzelliğini çekeyim. Bakın ne kadar ışıl ışıl oldu annem burada. Yastıklarda renkli renkli. Biz böyle pizzalarımızı aldık. Annem pizza <laughs> yemeye başladı. Teşekkürler. Bir de çay alalım. Böyle. Olsun. Ketçap mayonez ister misiniz dedi. Oh, annem yemiyor. Annem acıkmış. Ye ye. Oh. Sıcacık. İyi şey koymamışlar. Ne? Biz söylemedik ya, mantar.
Öyle değil mi?
Yok, mantar koyma dedik, koymamışlar.
Zeytin gibi.
Zeytin.
Ben korkuyorum.
<laughs> Annem yemiyor mantar. Annem evde yemek yapmış ama dışarıya dayanamadı. Dışarıda da yemek yemek istiyor bu arada. Biz de böyle yiyelim. Çayımız gelsin. Afiyetle içelim. Böyle biraz da sohbet edelim. Bizlere afiyet olsun. Evet, biz yedik içtik kalktık. Hesabımızı ödedik. Şimdi Murat'ın fatura ödemesi var. Telefon faturasını ödeyeceğiz annemle. Oradan sonra Murat tabii ki yine yiyeceklerini istedi bizden. Onları da alacağız. Murat'a şimdi pasta türleri almaya geldik. Çünkü bizi aradı. Pasta türü istedi. Biz de ondan alacağız. Elmalı kurabiye alabilir miyiz? Evet, bir tane kakaolu kek. Başka şey dedi o, börek de al. Börek yer Murat. He, azıcık da börek alalım Murat'a. Yesin. Murat'a çok yarayacak bunlar.
Bir yandan annemi de çekeyim. Böyle. Hı. Annem biliyorsunuz her zamanki gibi çekimser kalıyor. Yani olsun, alışacak. Herkese merhabalar. Ben bugün kısır yapacağım. Yarın yerli malı haftası bizim için. Kendi işlerimize götüreceğiz. Şimdi onun hazırlıklarını yapıyorum. Ben böyle Duru'nun bir kilosunu koydum. Bu şimdi yarın için gidecek. Bunun da yarısı kadar koydum içine. Kısır yapacağım. Yarın kurumda yerli malı haftası. Sonra içine koymak için böyle kabım yoktu. Kabı aldım gittim A101'den. Şöyle kapaklı, daha sonra kullanışlı olsun diye, kullanırım diye böyle bir şey aldım. İçi de derin zaten. Şöyle göstereyim. Başka şeyleri de kullanabilirim. Şimdi suyum da kaynıyor. Şimdi ben bunu içine suyunu göz kararı koyacağım. Şöyle kaynar suyumu kapattım. Şu şekilde bakalım, hadi bismillah. Şöyle. Herkese günaydın, hayırlı günler. Ben açılışımı çayla açıyorum bugün. Siftahı çayla. Kahvaltı yapmadım. Çünkü bugün yerli malı günü. Dün hepsini çekemedim. Son rötuşlarını burada atacağım. Herkes tabii ki bir şeyler yapmış, getirmiş. Onları da şimdi birazdan size göstereceğim. Hepsi bunlar. Tabii ki açık değil çoğu. Bir masayı doldurduk. Şöyle. İçlerini de açıldıktan sonra göstereceğim size. Benimki burada. İç malzemesini de yarım saat kala koyacağım. Sonra rötuşlarını atacağım. Bu arada annemin işi hayırlısıyla sonuçlandı. Çok şükür, çok da sevindim bunun için. Yani mahkeme biliyorsunuz sonuçlanmamıştı. Başka bir mahkemeye geçti. Aile mahkemesine geçtik çok şükür. Umarım bu mahkeme annemler için hayırlı olur. Murat'ın bütün işlemleri için 2 yıl süre veriyordu başka mahkeme. Şimdi bu aile mahkemesi süresiz. Yani kağıtta çocuğunun vesayeti, çocuğu annenin vesayeti altında süresiz, her yerde, bankalarda olsun, PTT'de olsun, her yerde rahatlıkla annesi işini görebilir diye ibare vardı.
Yani sürekli mesela bir işlem yaptığımız zaman, bir şey yaptığımız zaman beklemeyeceğiz daha. Yani 2 yıl süre olmayacak veya yenilenmeyecek. Süresiz yani. Bu bizi mutlu etti. Hem daha uğraşmamak adına. İnşallah hayırla güzel gider. Bakalım yani çok problemler yaşıyorduk genelde bu konu hakkında. Hani vesayet altında olduğu için. Şimdi engelli tabii ki Murat. Engelli olduğu için annesi bakmakla yükümlü. Zaten Murat o yüzden de kısıtlı. Engelli olduğu için, zihinsel engelli olduğu için kısıtlı.
Öyle demiş.
Anneme gidecektim. Servisten indim. Murat burada bekliyor. Şu hemen postanenin önünde. Murat dedim, ne yapıyorsun dedim. Murat'ı daha yeni gördüm şimdi. Murat da diyor ki burada diyor bekliyorum diyor. Dürüm yemiş. Dürüm yedim diyor. Ondan sonra ben de şimdi anneme gidiyorum.
Evet.
Murat bir şey söyle bakayım.
Ne diyecektim? Ha, Sinan Müdür öyle söylemiş.
<laughs> Ay Murat.
Geçen gün.
Tamam. Aa, araba.
Murat gelsin okula emekli olmadan önce demiş. Konuşacağım, bilgi vereceğim demiş. Emekli olanlar hakkında.
<coughs> Öyle mi?
Ha, gidelim ne zaman?
<coughs> Öksürük tuttu.
Ocak ayında emekli olacak bu Ocak.
Ağzında ketçap var bak. Niye silmedin?
Olsun. Nere?
Ağzında.
Yok.
Ha, şimdi çıktı.
Ha.
Peçeteyle silecektim Murat.
Ta yok.
Ta yok.
Ha, ne zaman gidelim?
Bilmiyorum Murat. Az ben annemin yanına gidiyorum.
Para vereceğim müftüle.
Evet.
He. Bu ne içindi? Nereden çıktı?
Ya annemin canı istemiş. Hayır yapmak istemiş. Anladın mı? Etmesin mi hayır?
Etsin.
Tabii ki etsin.
Heh, milletvekili öldü Hasan Bitmez.
Gördüm değil mi?
Saadet Partisi.
Evet. Aynen. Murat hepsini.
Erdoğan aramış Temel Karamollaoğlu'nun taziye ziyaretinde bulundu.
<laughs> Ay Murat. Tamam Murat. İyi ben gideyim hadi.
Bak, Erdoğan'ın numarasını bana versene AK Parti'den.
Oldu.
İste de Kaya'da vardır. Ben de görüşmek istiyorum Erdoğan'la. O nasıl görüşü liderlerle?
Tamam sus. Hadi eve gidelim mi?
Yok, liderlerle konuşuyor Erdoğan.
Tamam sus. Az sus az sus hadi. Eve gidelim. Tamam.
Numarasını istiyorum Erdoğan'ın.
Tamam. Tamam yeter.
Liderlerle birbirini nasıl arıyor?
Bilmiyorum Murat görüşür ya.
He? Bana vermez AK Parti Erdoğan'ın numarasını.
İletişim Bakan. Yok yok vermez vermez yok. Hadi görüşürüz, ben anneme gidiyorum.
Bak.
Sen gelmiyor musun? Akşam oldu ya. Üstüne de bir şey giymemişsin.
Sıcak.
Mont giyseydin ya.
Yok.
Tamam ben gidiyorum.
He?
Gidiyorum ben eve.
Herkese tekrardan merhabalar, hayırlı günler. Anca şimdi çekme zamanımı bulabildim. Eve gelince tabii ki oturamıyorum. Daha yeni oturdum. Bugün yani <laughs> yerli malı haftası olduğu için çok yoğun bir gün geçti benim için, bizler için. Hazırlıklar yaptık. Orada da tabii ki de aynı şekilde. Şimdi bu sefer Serra'nın yarın yerli malı haftası var. Serra için elmalı kurabiye demiştim öğretmenine. Elmalı kurabiye yapacağım. Onun için biraz <laughs> girişimlere başladım evde. Yani hazırlıklar yapıyorum Serra için. Daha yeni oturdum. Tabii ki yine yapacağım. Sonra bugün Murat'ı da çektim annemdeyken. Annem de mutlu olduğu için müftülüğe hayırda bulunmak istedi. Kendi adına. Allah kabul etsin inşallah. Tabii ki hayır yapmak iyidir. Allah'ım inşallah sonunu güzel eylesin her şeyin. Böyle bugün yoruldum da sanki sesim çıkmıyor. Böyle yavaş yavaş konuşuyorum. İnşallah bundan sonra daha da güzel olur her şey. Bu yerli malı için ben kısır çekecektim. Dün akşam biraz çektim. Ama sonunu getiremedim. O masayı da çekecektim. Daha masayı da çekemedim yoğunluktan. Çünkü tabak hazırladık, tabak dağıttık, masaları düzenledik. İşim ayrı. Yani o kadar yoğun bir gün geçti ki yoruldum gerçekten. Ve ben böyle yorulduysam orada çalışanları düşünemiyorum bile. Gerçekten Allah onlara da kolaylıklar versin. Sonuçta orada hep ayakta kalanlar var. Biz yine oturuyoruz. Orada çalışanlar oturamıyor bile. Yani yemek yemeye vakitleri bile olmuyor. Yeri geldi gerçekten olmuyor, ben görüyorum. Allah kolaylıklar versin herkese. İşlerimizi rast getirsin Allah. Benim söyleyeceklerim bu kadar bu akşamlık. Her gün video atamasam da 2-3 günde bir video atmaya çalışıyorum. Kısa kısa videolar çekiyorum ve bunları bütünleştiriyorum. Yani bu attığım video 2 günün videosu diyelim. Evet, 2 günün videosu. Bu 2 günlük videoyu böyle birleştirdim. Bugün atacağım inşallah.
Ben burada vlogumu kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.